Her yetişkinin gizli hazine sandığıdır çocukluk. Paylaştığı en değerli şeyleri saklar içinde.
Kapağını açar açmaz mavi umutlar, pembe hayaller fırlar. Kahkahayla gözyaşı rengarenk balonlar gibi uçuşuverir.
Ne anlar yoktur ki içinde.
Yaralara üfleyen bir nefes, bisikletin üzerinde dengeyi sağlayan bir el,
Uyku öncesi masal okuyan bir ses. Bütün evi saran kurabiye kokusu.
bazen bir limonlu dondurma gibi sarı ve serin,
Bazen uçsuz bucaksız bir çayır gibi yemyeşil.
Her çocuğun hazinelerini toplayabileceği bir yuvaya,
Kendi rengini bulabileceği bir dünyaya,
Her çocuğun bir aileye ihtiyacı var.
Kalben.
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 Kalben. Bir çocuk yetişir, tüm dünya değişir.